Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Biliyorum ki herkes benden HanKer videoları bekliyor ve Hanker'in tatilden olan yepyeni karelerini, tabii ki yepyeni görüntülerimiz gelir gelmez anında sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü sizler için muhteşem videolar hazırladım. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.